Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese, sevgi, saygı. Evet, Ereğli'nin 4. çeyrek bilançosu da geldi. Bu akşam saatlerinde tam borsa kapandı, endeks kapandı, bildirim geldi. 4. çeyreğini şöyle kısaca bir inceleyelim. Yani çok da önemsemiyorum ben bir yatırımcısı olarak EREĞLİ Demir Çelik'in. Belki beğenmeyen olabilir tabii ki. Kötü gelen diyen de olabilir, iyi gelen de olabilir. Herkesin tabii farklı görüşü var. Benim portföyümün demirtaşlarından biri olacak EREĞLİ. İzlemeyen arkadaşlar da bu video serilerini izleyebilir. 6 tane şu anda 6 aylık video serim var. Orada hangi şirketler, hangi hisseler var bir göz atabilir. Destek olursanız kanala teşekkür ediyorum. Beğenirseniz, abone olursanız da memnun kalırım. Geçelim Ereğli'ye. Şimdi baktığımızda şimdi satışlarda yıllık satışları %87 oranında arttırmışlar. 68 milyardan 127 milyara çıkmış yıllıkta. Bu tabii ki olumlu, güzel. Baktığımızda net dönem karı da yani iyi bir dönem geçirmemesine rağmen EREĞLİ Demir Çelik'in yine de %16 artışla 15 milyardan 15,5 milyardan 18 milyara çıkartmış net dönem karını. Bu da bence güzel. Öz kaynaklarını da sadece bir çeyreklikte 3. çeyrekten 4. çeyreğe arasında da %4 artmış. Öz kaynakları da 111 milyardan 115 milyara çıkmış. Yani borcu tabii ki olacak. Duran varlıklarda bir eksi var. Esas faaliyet karı da eksi. Ama çeyreklik net karda bir yükseliş söz konusu şurada. Gördüğünüz üzere 3. çeyrekte 2,5 milyardı. Son çeyrekte 3 milyar liranın üzerinde bir çeyreklikte net kar açıkladı. Net dönem karı yıllıkta da yine %16. Yani gayet olumlu. Bunlar böyle bir düşüşler olabilir ama ben tabii ki çok da ilgilenmiyorum. EREĞLİ Demir Çelik'ten bahsediyoruz. Yani çeyreklikte kötü gelebilir, eksi gelebilir. Bunlar çok önemli değil. Uzun vade hani ben baktığım için olaya, yani ben hala da EREĞLİ Demir Çelik yani uygun, ucuz, daha ucuz olsa da toplayabilsek. Ben 3-4 ay önce de çekmiştim. 30 liradan 28-30 liraydı galiba. Oralarda dolaşıyordu o fiyatlar. Var, hatta videolarımın içinde var, görürsünüz. Yani pişman olma, biriktirmeye başla diye bir videom var.
Yani o zaman 40 lira bile değildi. Yani 30, 32 lira, 33 liralardaydı. Çok ucuzdu, toplayın diyordum. Ben de toplamaya çalışıyorum yani. Küçük yatırımcıyım. Hatta bugün bile yani 40, 43 liradan 10 lot aldım. Yani imkanım olduğu müddetçe alacağım. Haftaya da yine 10 lot almaya çalışacağım. Alıp alıp biriktirmeye bakıyorum ben. Böyle bakıyorum olaya. Yani her gün günde bir paket sigaraya veriyoruz. Kahveye veriyoruz. 40-50 lira. Neden yani bu böyle kaliteli şirketlere değer verip bunları alıp biriktirmeyelim ki? Geleceğimiz için arkadaşlar. 53 lirayı görmüştü 21 Şubat'ta. 53 liradan sonra tekrar yine satış yiyip aşağılara doğru indik. Şimdi zirvesinden 10 lira uzaktayız. Hala da buralardan kademeli olarak alınabilir. 43 lira, 44, 45 lira artık neyse, herkes kendi bütçesine göre, tasarrufuna göre, birikimine göre yatırımını yapıyor. Ben de ona göre kendim de yapıyorum. EREĞLİ Demir Çelik bilançosu kötü gelmiş olabilir diyenler de olabilir. Ben de çok fazla söylemiyorum yani kötü geldiğini. 2023'ün ilk çeyreğinde bakarsınız daha muazzam bir yükselişler olabilir bilançosunda. Sonuçta inşaat sektörü durmak bilmeden demire ve çeliğe ihtiyaç duyacak. Demir çelik de satışlarını da arttırmaya devam edecektir yani. Bakalım temettü ne açıklayacak? Henüz daha açıklamadılar. Normalde Mart ayında veriyor temettüyü ama henüz daha bir açıklama olmadı. Mart'ta ya da Nisan'da en geç verebilir. Onu da bekliyoruz sabırsızlıkla temettü tarihini ve rakamını. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildi. Bilgilendirme ve değerlendirdik bilançoyu. Kanala destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle herkese bol kazançlar diliyorum.